Yavaş yavaş. Ya yavaş dedim sana. Dur. Ah. Ah. Azıcık daha hızlı lütfen. Ay çok yük varsa özür dileriz. Hiç sorun değil hanımefendi. Biz neler neler taşıdık. Bizimkiler sadece biraz yavaş. Yoksa sizde sorun yok, merak etmeyin. Ah. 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 Devam. Max, oğlum bir şey mi oldu? Max, oğlum bir şey mi oldu? Neden bağırıyorsun? Pencereye kuş konmuş kızım, sanırım ona doğru havlıyor. <laughs> Of, gerçekten mi? Max. Abi, bu son. Bundan sonra başka yok sanırım. Harika. Ee, abla. Saat dokuzdan beri bizimkiler sizin bavulları taşıyor. Yani şimdi... Bahşiş istiyorsunuz, anladım anladım. Ee, ama yanımda bozuk yok. Bozuk mu? Yani hiç para yok. Kızım, sende hiç var mı? Aa, cüzdanım arabada kaldı. Dur ben alırım. Bu kadar yeterlidir umarım. Ee, pek sayılmaz da şimdi sanırım sizin doktorlara falan para ödemeniz lazım. O yüzden bu kadar alırız abla, sorun yok. Doktorlara mı? Ne demek istediniz? Yani neyse abla, teşekkür ederiz, alayım ben. Allah Allah, ne demek istedi? Benden bahsediyor anne. Ne? Max, yürüyüşe gidelim mi? Hadi gel. Allah Allah. Allah Allah, abla kör mü? Şşş, sessiz ol. E, abla kör, bizi duyamaz ki. Ne dedi bu? Neyse. Ben acıktım. Acaba şu kenardaki tost dükkanına mı gitsek? Ya oğlum daha bir saat önce yemedik mi? E, ben yine acıktım. Max, sence de bize burada kötü davranırlar mı? Bana ne yaptıklarını hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlamak bile istemiyorum. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin bana. Max, neredesin oğlum? <laughs> Buraya onu kilitlediğimiz çok iyi oldu. <laughs> Evet ya, görsün gününü artık. Bütün öğretmenler sadece onunla ilgileniyor. <laughs> Kimse yok mu? Yardım edin. Yardım edin. Çıkamıyorum. Max. Çok karanlık. Unutmak istiyorum. İnşallah burası böyle değildir. Kızım. Ay ne kadar hızlı yürümüşsünüz ya. Hadi bütün bavullar yerleşti. Evin içine girelim. Anne taşınmak zorunda mıydık? Yani Miniş şehri pek fena değildi. Fena değil miydi? Kızım seni kilitliyorlardı her yere. Çok kötü davranıyorlardı sana. Bir ara dövüyorlardı hatta. Anne Miniş şehrinin ve Miniş kasabanın arasındaki fark ne anlamıyorum. Kızım ben Miniş kasabasında büyüdüm. Burası Miniş şehrinden çok farklı. Kimse burada Miniş şehrindeki kişiler gibi davranmaz. Burada herkes çok iyi anlayışlı. Anne Miniş miniştir. Hiçbir fark yok. Fark var. Bak burada kimse sana farklı gibi davranmayacak. Yani davranırlarsa da kötü anlamda davranmayacaklar. Anne ben o eski okulumda yaşanan şeylerin tekrardan yaşanmasını istemiyorum. Evde ders olsam olmaz mı? Aa kızım ama ayıp ediyorsun. Hayır kimse öyle bir şey yapmaz. Hem yaparlarsa ilk olarak hemen gidip müdüre söyleyeceksin. Lütfen susma bir, bir önceki seferki gibi. Hadi gel eve gidelim. En büyük odayı sana vereceğim. Umarım kimse kabadayılık etmez. Hadi Max. Bizim apartmanın yanında da pet shop var. Gerçekten mi? <laughs> Sence köpek var mıdır içeride? Vardır muhtemelen. Ay sen ne tatlı bir şeysin böyle. Sevebilir miyim? <laughs> Tabii ki. Ay sen ne tatlı bir şeysin böyle. Yerim ben seni. Adı ne? Ee, adı Max. Max mi? Uy, yerim seni yerim. Allah'ım nasıl da havlıyor. Uy, kurban olurum seni yaradana. <laughs> Tatlım senin adın ne? Uy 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 uy. <laughs> Ee, şey benim adım Kayla. Sizlerin adınız ne? <laughs> Benim adımın önemi yok ama karşındaki gördüğün kişi Ela. <laughs> Merhaba. Allah Allah, gözlüklerin ne kadar kara. <laughs> Gözlerin içini göremiyorum. Aa, aa.
Allah Allah. Niye bana bakmıyorsun? Bir şey mi oldu? Bir şey yaptıysam özür dilerim. Yok yok, ben ben körüm. <gasps> Ay gerçekten mi? Çok özür dilerim, ben gerçekten bilmiyordum. Gerçekten çok özür dilerim. Ama <laughs> gözlükler size çok yakışmış. Zaten onlar şu aralar gözlükler bayağı moda, yani yakışmış. Gerçekten çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Hiç sorun değil. <laughs> Genellikle minişler hiç özür dilemez bile. Kör olduğumu duyduklarında kaçacak delik ararlar. Ay ne biçim minişler var ya. iki bin yirmi hala mı böyle davranıyorlar? Cık, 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 cık. Seni yerim. O zaman bu da senin takipçi köpeğin mi? Tarifçi köpeğim. Evet, beni yönlendiriyor. Ay bayıldım ya. Ne kadar şanslısın. Yani yani şanslısın derken hani köpeğin seni, yani hep köpeğin var ya yanında, o yüzden şanslısın demek istedim. Yoksa hani kö- kör olduğundan şanslısın demek istemedim. Ben yanlış anlaşılmadım umarım. Yok yok kızım, sen yanlış anlaşılmadın. Biz senin iyi niyetini görebiliyoruz, merak etme. <laughs> E, şey ben seni buralarda hiç görmedim. Siz yeni mi taşındınız? Evet, Miniş şehrinden bugün taşındık buraya. Değil mi Ela? <laughs> Evet. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Ay sen ne tatlı bir şeysin böyle. Hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz canım benim. Bak ben sana demiştim. Ya sadece iyi niyetli bir minişin yanına gelmiş olabiliriz. Herkes böyle diye bir şey yok sonuçta anne. Hadi Max, eve gidelim. Allah Allah. Valizler burada olmalı. Oda büyük mü Max? Kızım burası oda değil. Ama evet, burası büyük. Anne sana zahmet olmazsa valizlerden bir tanesinde kolyem vardı. Onu çıkarır mısın? Yarın okula giderken giymek istiyorum. Tabii ki anneciğim, ne zahmeti. Ee, sonunda kabullendin okula gitmeye. Umarım senin dediğin gibidir anne. Herkes iyi anlayışlıdır. Max? <laughs> Heh, buldum sanırım. Sarı olan değil mi? Üstünde kalp var. E, evet o. Tamam o zaman. Ay anneciğim, bu sarı kolye de sana çok yakışıyor. Gerçekten mi? Keşke görebilseydim. Şu kenara koyuyorum. Okula gitmeden önce giyersin. Hadi şimdi gidip akşam yemeği yiyelim. Daha sonra da uyuruz. Yarın yedide kalkman lazım. Hadi bakalım. Max?
Heh, koydum şapkanı kenara. Max de burada uyusun. Teşekkür ederim. İyi geceler anneciğim, ışığı kapatıyorum. Peki anne. <laughs> Sessiz ol, sessiz ol, dur bir bak. Ah. Ah. Kim var orada? Kim etti beni? Biri var mı? Gözlüklerim nerede? Niye gülüyorsunuz? Max, çok kötü bir kabus gördüm. Okula gitmek istemiyorum. Günaydın. Anne, bugün okula gitmesem olur mu? Ya kızım ama ikide bir fikrini değiştirip duruyorsun. Bak bir kere git, beğenmezsen tamam. Burada artık ders alırsın, evde. Sadece bir gün anne. Tamam bir gün. O bir gün içinde neler neler yapacaklar bakalım. Bir şey olmaz, merak etme. Ben kahvaltıyı hazırlıyorum. Merdivenlerden aşağı inebilecek mi? Ee, merdivenler sağ taraf mıydı? Yok, sol taraf. Tamam. Hadi görüşürüz bir tanem. Max, gel seni ipine koyalım. Neredeydi ip? Şapkamın yanındaydı. Gidebiliriz Max. Yapabilirim. Yapabilirim.
Aa Elacığım hoş geldin. Gel sınıfımızın içerisine. Hadi bakalım. Merhaba. Hadi gel bakalım. Çocuklar, bu yeni öğrenci. Kendisinin adı Ela. Maalesef göremiyor kendisi.
Göremiyor mu?
Göremiyor. Evet, ben de göremiyorum.
Ben de göremiyorum. İlk defa böyle biri görüyorum.
Wow, köpeğe bak, çok tatlı. Bir dakika. Ben seni tanıyorum. Sen Ela'sın. Hani bizim pet shop'un önünde karşılaşmıştık. Köpeğini de getirmişsin. <laughs> Wow, gözlüklerin çok güzel. O çok büyük bir marka değil mi ya? Pahalı bir marka demek istedin sanırım. İşte her neyse. Gerçekten mi? Şey, babam bana aslında doğum günü hediyesi olarak almıştı. Kendisi şu an Miniş şehrinde yaşıyor. İşleri orada. Ben de buraya geldim. Ay çok havalı. Peki sen karanlık mı görüyorsun her yeri? Yok, tam olarak karanlık değil yani. Hiçbir şey. Hiçbir şey göremiyorum. Sadece seslerinizi duyabiliyorum. Ama tabii ışık değiş- değişince anlayabiliyorum. Işık değişince anlayabiliyor musun? <gasps> Allah'ım yarabbim, mesela şu an bir anda her taraf kırmızı olursa ne oluyor? Ne kadar etrafı göremesem de hissedebiliyorum. Mesela renk değiştirdiğinde genellikle azıcık daha karanlık oluyor veya azıcık daha açık. Eğer açıksa ışığı, ışığı, ışık artmış demek oluyor. Eğer kapalıysa karanlık bir ortama girmiş, girmişim anlamına geliyor. Ya Ela gelsene yanıma otur. Seninle sohbet etmek istiyorum. <laughs> Otururum. Hadi Max. Vay, sen ne diyorsan anlıyor mu? Ee, evet, kendisi eğitimli bir köpek. Değil mi Max? Pekala, Ela da yerleştiğine göre derse başlayabiliriz. Çocuklar. Çocuklar. Buradayız öğretmenim. Bir şey diyeceğim, senin gözlerin var mı? O ne biçim soru ya? Tabii ki gözleri var. Ama içi mesela nasıl? Açabilirim. Böyle gözlerim. <gasps> Gözlerin çok güzelmiş. Çok nadir bir göz rengin var. Mor. Birazcık da lilaya benziyor. Çok renkli, çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim.
Herkes seninle tanışmak isteyecek muhtemelen. Çünkü bizim okulda hiç böyle yani minişler yok. Özel minişler. Özel mi? <laughs> Ben özel miyim? Tabii ki okulun en popüler kızı bile olabilirsin. Evet, bizim miniş kasabasında hiç böyle minişler yok. <laughs> Ben burayı bayağı sevdim şimdiden. Ay, çok tatlı. <laughs> Bu arada sarı kolyen de çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Annem haklıymış. Miniş kasabası Miniş şehrinden çok farklı. Ay evet ya, Miniş şehrindeki bütün minişler gıcık. Biz burada bir aile gibiyiz. Kocaman bir aile. <laughs> Ben burayı çok sevdim.
Çok güzel bir
Çok nazik
Tüylerine
miniş, baksana.
bir miniş.
bayıldım.
Evet, artık derse dönebiliriz değil mi? Yetti mi bu kadar Ela'yı tanımak? Sanırım yetti. Hadi bakalım, hücrelerden devam ediyoruz.